Selam dostlar. BİM 28 Şubat aktüel ürünleriyle yine dop dolu. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. İlk ürünümüz Altus marka 43 inç televizyon. 2 yıl garanti, peşin fiyatına 4 taksit imkanı ile 10.990 lira. Altus marka 32 inç televizyon. 2 yıl garanti, peşin fiyatına 4 taksit imkanı ile 6595 lira. Arnica marka toz torbası süpürge. 3 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 5290 lira. Philips marka Airfry. 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 4290 lira. Ranch marka erkek vücut bakım seti. 2 yıl garanti, peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 699 lira. Ranch marka düzleştirici. 2 yıl garanti, 329 lira. Polo Smart marka akım korumalı priz. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 lira. Blaupunkt marka şarjlı diş fırçası. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 799 lira. Blaupunkt marka ağız duşu. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1075 lira. Ranch marka buharlı temizleyici. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 2450 lira. Xiaomi marka Bluetooth hoparlör. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 799 lira. House marka el feneri. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Heyfer marka şarjlı süpürge. 5 yıl garanti. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 4490 lira. House marka led ışıklı duş başlığı. 2 yıl garanti. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. House marka hava nemlendirici. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. Maxfit marka yoga pilates matı. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 369 lira. Maxfit marka fitness eldiveni 169 lira. Maxfit marka masaj tabancası. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 779 lira. Maxfit marka üçlü bant seti 59 lira. Maxfit marka esneme bantı 139 lira. Maxfit marka karın kası sistemi 199 lira. Maxfit marka çekme kayışı. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 295 lira. Maxfit marka yürüyüş bandı. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 6990 lira. Maxfit marka el ayak ağırlığı 159 lira. Maxfit marka dumbbell seti. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 659 lira. Maxfit marka 2 adet 5 kiloluk dumbbell peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 359 lira. Maxfit marka 2 adet 2 kiloluk dumbbell 199 lira. Maxfit marka 2 adet 1 kiloluk dumbbell 119 lira. Maxfit marka atlama ipi 79 lira. Maxfit marka Thai Master 99 lira. North Pacific marka lastikli twister diski peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 239 lira. North Pacific marka ikili el yayı 79 lira. North Pacific marka Pilates yoga barı 179 lira. Dynamic marka akupunktur kalemi 169 lira. North Pacific marka üçlü yoga pilates gergi bandı 159 lira. Maxfit marka pilates topu peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 439 lira. Maxfit marka 65 santim pilates topu 199 lira. Maxfit marka boks torbası peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 449 lira. North Pacific marka pilates çemberi 199 lira. North Pacific marka göğüs genişletici spor aleti 139 lira. North Pacific marka fonksiyonel egzersiz barı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 2199 lira. Forever marka sırt masaj topları peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. Forever marka 3 bilgili masaj aleti 199 lira. Forever marka kol bacak masaj aleti 129 lira. Forever marka masaj eldiveni peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira.
Dagi marka spor çanta peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. Dagi marka kadın sweatshirt peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 lira. Dagi marka kadın eşofman altı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 359 lira. Dagi marka kadın büstiyer 159 lira. Dagi marka kadın tayt peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 219 lira. Dagi marka erkek tişörtü 199 lira. Dagi marka erkek eşofman altı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 359 lira. Kadın pijama altlığı 119 lira. Erkek eşofman altı 199 lira. Erkek pijama altı 119 lira. Spor bone 79 lira. Havuz bonesi 59 lira. Tesettür kolluk 59 lira. Jel tabanlık 79 lira 50 kuruş. Bas bırak tren 179 lira. Yükselen zeka magnet puzzle seti 199 lira. Piccolo Mondi kanatlı manken bebek 149 lira. Konuşan Defne bebek peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 469 lira. Pilsan figürlü cırtlı top oyunu 189 lira. Molmo oyuncak arazi aracı 89 lira. Piccolo Mondi çek bırak araçlar 79 lira. Piccolo Mondi metal karavan araba 129 lira. Desenli not defteri 22 lira 50 kuruş. Aktivite kitapları 34 lira 50 kuruş. Molinella çift kişilik ales peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla 279 lira. Molinella tek kişilik ales 199 lira. Yastık alezi 59 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 179 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 139 lira. İkili yastık kılıfı 59 lira. Çift kişilik yorgan peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 349 lira. Tek kişilik yorgan peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. Üçlü favori batik yumak 129 lira. Üçlü favori yumak 89 lira. Üçlü star yumak 79 lira. Rubanis baston şemsiye peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Bozuk para çantası 69 lira. Kek kalıbı çeşitleri 149 lira. Tek fiyat çelik ürünleri peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla 299 lira. Kapaklı kavurma sacı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 479 lira. Bambu tuzluk seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Yapışkanlı kesim panosu 149 lira. Kepçe ve kaşık altlığı 22 lira 50 kuruş. Kaşıklı baharatlık seti 89 lira. Dörtlü kaşık seti 29 lira. 500 ml erzak kabı 42 lira 50 kuruş. 1.2 litre erzak kabı 59 lira. 1.7 litre erzak kabı 79 lira. 3 litre süzgeçli mikser kabı 139 lira. Yuvarlak mısır kovası 22 lira 50 kuruş. Mısır kovalı pipetli bardak 49 lira 50 kuruş. Kapaklı saklama kutusu 119 lira. Çekmece içi kaşıklık 79 lira. Duvar organizeri 109 lira. Onlu askı seti 45 lira. 6.2 litre organizer kutu 55 lira. 11 litre mop temizlik seti 199 lira. Saklama kabı seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 499 lira. Kızartma tenceresi peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 399 lira. Emaye çaydanlık peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 599 lira.
Emaye sosluk peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 219 lira. 25 santim servis tabağı 79 lira. Kara cam tatlı kasesi 32 lira 50 kuruş. Deluxe şef bıçağı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. Deluxe dilimleme bıçağı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 239 lira. Çiçekli borosilikat kupa 169 lira. Cam gıda saklama kabı 189 lira. Stanley yemek termosu ömür boyu garantisi peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1150 lira. Stanley termos ömür boyu garanti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1390 lira. 7 parça çerezlik seti peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Altılı espresso fincan seti 159 lira. Pipetli su matarası 99 lira. Desenli meşrubat bardağı 45 lira. Bardaklı başucu sürahisi 109 lira. Saklama kabı çeşitleri 25 lira. Mutfak gereçleri 35 lira. Paşabahçe ayaklı servis tabağı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 299 lira. 21,5 santim borcam kase 149 lira. 25,4 santim kapaklı borcam peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 239 lira. 24 santim frezya büyük kase 99 lira. Paşabahçe cam sürahi 139 lira. Paşabahçe ikili kupa 179 lira. Paşabahçe ikili ayaklı dondurmalık 159 lira. Paşabahçe dörtlü kase peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 269 lira. Paşabahçe ikili meze tabağı 79 lira. Paşabahçe altılı kase 129 lira. Paşabahçe altılı tatlı tabağı 199 lira. Paşabahçe altılı kase 149 lira. Paşabahçe altılı kase 169 lira. Paşabahçe ikili çay tabağı 149 lira. Paşabahçe altılı çay bardağı peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 249 lira. Paşabahçe üçlü su bardağı 99 lira. Paşabahçe altılı kahve yanı su bardağı 159 lira. Paşabahçe üçlü meşrubat bardağı 109 lira. Evet dostlar, bugün de birbirinden güzel fırsatları sizin için inceledik. Yeni indirimleri kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.